Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünkü videom affedersiniz kabızlık çekenlere, bağırsakları çalışmayan arkadaşlarıma gelsin. Gerçekten çok etkili bir çay. Şöyle ki sizlere kısaca tanıtayım. Ben yaptım şimdi. Arkadaşlar bu açlık otu. Bunu aktarlardan açlık otu diye gidip alabilirsiniz. Kabızlığa birebir sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir fincan kaynamış suyumuzun içerisine 10 tane kadar açlık otumuzu koyup 3-5 dakika demlemeye bırakıyoruz. Sonrasında günde bir tane, yani bir fincan olarak tüketelim. Gerçekten kabızlığa birebir sevgili arkadaşlarım. Bağırsak problemi olanlar, yani tuvalete çıkamayanlar, affedersiniz, midesi şiş, karnı şiş olanlar, kısacası kabızlık çekenler arkadaşlar, bundan kullanırsanız çok rahat edersiniz. Söylemesi benden, denemesi sizden arkadaşlar. Ben kendim de deniyorum. Gayet de memnunum. Ayrıca tansiyona da iyi geldiği söyleniyor sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında günde bir fincan içebilirsiniz eğer kabızlığınız var ise. Evet, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok etkili bir ot, açlık otu. Mutlaka duymuşsunuzdur. Aktarlara gittiğiniz zaman böyle alın, evde demleyin. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize sevgiler.